Türk Silahlı Kuvvetleri belirlenen hedefleri tek tek imha ediyor. Üstelik köşeye sıkışan P K K'dan kaçıp teslim olanların sayısı da artıyor. Türkiye'nin terörün kökünü kazımak için verdiği mücadele P K K ve onun destekçisi A B D'yi zora soktu. Terör örgütüne güvence dahi veremeyen Washington sadece vize vaadinde bulunabiliyor. Senatoya sunulan yasa taslağında toplam yirmi bin kişiye başvuru hakkı tanınması öngörülüyor. Suriye'nin kuzeyinde konuşlanan P K K üzerindeki baskı arttıkça A B D Kongresi'nde P K K üyelerine göçmen vizesi vermeye yönelik hamleler de çoğalıyor. United World International isimli haber analiz sitesine göre bu amaçla bir dizi yasa tasarısı A B D'de hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'ya sunuldu. Bu önergeler Senato ve Temsilciler Meclisi alt komisyonlarına havale ediliyor. Ancak yasalaşmıyor. Bununla birlikte iki bin yirmi bir yılında Suriye'deki P K K'lılara A B D'ye göç imkanı sağlayacak yeni yasa önergeleri geliyor. Şubat ayında yine göçmenlik vizesi başvurusu imkanı sağlayan bir önerge yirmi altı senatör tarafından Senato'ya sunuldu. Üstelik bu sefer A B D vatandaşlık yasası altında.